Evet arkadaşlar. Konuşamadığım için kestim.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Biz şimdi bir bebek bakıcısıyız burada mı? Evet. Alalım şunu. Velede bakacağız. Bu kadar garip bir giriş beklemiyordum. Çok da korkunç değil ya. Night One'a giriyoruz. Sakince, çok sakince gidiyoruz. Merhaba.
Ne kadar komik.
Ben bunu niye yaptım lan şimdi? He. Mutfağa bıraktım bebeği ve banyoya gittim süt almaya. Çok mantıklı değil mi? Oo, afiyet olsun. Çamaşır makinesi nerede? Ne diyor? Şunu at.
Ben seni nasıl mutlu edeyim canım? Şeyim. Ha, hep yazmıyormuş. Ne hep yazıyormuş.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Çok sakince bir şeyler söylüyorum. Eğilme varmış. Neyse. Koşuyorum ve
Ne kadar komik.
defol lan. Al. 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 Oturalım, okuyalım.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
I found a secret garden,
said the cat with much delight. Excitedly they ran outside, explorers in the night. But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear.
What a mistake I made,
the cat cried out.
I should never have brought him here.
Tamam mı velet? Hadi ben gidiyorum. O TV karşısında mı yatacağız?
Ne kadar komik.
Bu ne lan? Önümüzdeki o kedi ne? Şerefsiz.
Da, da, ecstasy. Da, da, ecstasy. Da, da, ecstasy. Ya, ecstasy.
Ne? Niye koşuyorum ben? Eşek neredesin? Buraya mı girdin sen? Neredesin?
Ya birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen salaksın. Yeah. Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın. Sen salaksın. Sen malsın. Sen salaksın.
Lan sen.
Yeah. Sen bildiğin malsın.
Ne kadar komik.
Sen tam bir salaksın. Sen malsın.
Ağlama.
Sen salaksın. Sen malsın.
Tamam mı? Hadi şuradan atalım bir de. Ne sen ikide bir sümkürüyorsun lan? Gir lan.
Abi geldiler abi. Ay.
Şimdi de buzdolabına. Sana çok hoş işkenceler göstereceğim. Sen benim uykumu kaçırdın. O yüzden basket.
Sen malsın.
Ne şimdi? Bekle. Burada çamaşır makinesi var burada. Defol. <laughs> Merhaba. Düzeldin şükür. Oy şükür bitti. Vallahi bebeği de yıkamış olduk çamaşır makinesinde de. Sofanın üstüne atlıyoruz. Bu niye biz her oturduğumuzda çalışıyor? Kapı! İkinci gece gidiyormuşuz. Velet gülüyormuş. Ve bu komik miymiş? Sister de diyormuş ki bunu yapmaman gerekiyormuş. Yani galiba.
Tam çok güzel çalışıyor artık. Oo, kardan adam. Oo, oo, beleş bir şeyler. Ben niye saklanıyormuşum be? Hemen ben şurada.
Abi geldiler abi. Ay.
Korktum. Bebek. Hani ben şimdi seni böyle
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
atmazsam. Gel lan çamaşır makinesine yıkan. Bir tane daha şey yapamam. Harcamam. Neyle atlıyorsun gerizekalı? Hadi görüşürüz. Ne, üzüldün mü? Ha bak böyle gül işte. Eyvallah. Tamam, bunu atalım. Ben başlayacağım artık ya. Yarım saattir seni smaç basmaya çalışıyorum. Ağlama. Wow. Bari bunu smaç bastık. Onunu korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Merhaba oğlum. Ya ben niye seni kovalıyorum? Sen niye canlısın? Mal. Geri zekalı. Merhaba. Ne tatlı oldun lan sen. Tatlısın ama. Ama çok tatlı bir basketbol topusun sen. Oho. Ben niye ikide bir buna oho diyorum. Aynı şeyi yapıp duruyor. Çamaşır makinesine yeter. Bu kadar yeter.
Defol kardeş. Al kedi. O rebet okuyoruz bugün. Hemen rebetimizi okuyoruz.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But his big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay. Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped. The prince ran right behind her and screamed, she must be stopped.
Ne oluyor amık? Bu köşede de hala duruyor. Al. Okumaya devam edebilirim değil mi? Artık.
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop. A relentless, futile flight. Hop, hop, hop. Round and round inside the palace, in and out of space and sight. Hop, hop, hop. The prince, he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The rabbit slipped right out the door and vanished down the path. The prince cried out, "I need new friends. More, now, another." "I'll bring you some, don't worry now," replied his loving, caring mother.
Şükür şu salak kitap bitti ya. Uyudun mu? Hadi siktir. Ben bu sefer gideceğim buna.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Boş yapma. Aa, sıkıştım. Boş yapma, çok boş yapıyorsun.
It started when I took this job, but I was not the first.
Boş yapma, boş yapma.
They are with me.
Boş boş yapıyorsun, boş boş yapıyorsun.
Night fell the first day, and the
Efendim canım.
Ne kadar komik.
hours dragged on. Still we cared for the child.
Oo, dostum gelmiş. Merhaba.
We spoke of Hastur and Cassilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more
Sus. Dining table şu olsa gerek. Oo.
Bu ne lan? Bu ne?
Oğlum bu ne lan?
O adam ne? Üçüncü gece.
Sen malsın.
Seni kurtaracağım velet. Kurtardım seni velet. Oo, dün sipariş ettiğimiz sushi'yi yiyeceğiz. Hemen koyduk breadimizi. Hemen koyduk cheese'imizi. Bekle, ne? Cheese'imi aldım, yapıştırdım. Domatesimi aldım, yapıştırdım. Domatesimi aldım, yapıştırdım. Domatesimi aldım, yapıştırdım. Yapıştırdım. Domatesimi aldım, yapıştırdım. Domatesi aldım, yapıştırdım. Domatesimi aldım, yapıştırdım. Peynirimi aldım, yapıştırdım. Peynirimi aldım, yapıştırdım. Peynirimi aldım, yapıştırdım. Turşumu aldım, yapıştırdım. Turşumu aldım, yapıştırdım. Turşumu aldım, yapıştırdım. Şeyimi aldım, yapıştırdım. Salamı aldım, yapıştırdım. Salamı aldım, yapıştırdım. Ekmeğimi aldım, yapıştırdım.
Throwing flashbang.
Kurtulurum. Kurtulurum. Şuradaki biberonu alacağım. Nereden siktir olacağım ben? Nereye gidiyorum? Help me please now. Aa, rastgele yollardan giderek kurtuldum. Buradan mı? Yok, kesin şuradan gidiyorum. Hadi kurtulmayacak mıyım artık? Vallahi teşekkür ederim. Bu ne karınca. Merhaba. Geri zekalı. Aa.
Uy kodumun veleti. Bir daha seninle basketbol oynamayacağım. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Öleceğim mi lan ben? Ananı Gel lan buraya. MRG şeyini basacağım sana.
Ya sabır! Sabır!
Gel seni yatağına atam. Merhaba. Doğru şey koyacağım. Bu. Evet. Yanlışlıkla bunu buldum. Öf ya. Neyse şuna basket atayım bari. Aa, bunlar da mı sayılıyor?
Ya sabır! Sabır!
Merhaba. Okuyalım. Belediye.
It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind, it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed and couldn't get to sleep. So he called out for his mother, "Please go and find my sheep." "I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "I'm tired," said the prince. "Let me count you. 1, 2, 3. Just one more thing," said the prince, "before I drift to sleep." He opened up his big red eyes and turned to face the sheep. "Come join me in my dreams. Stay forever in my head." Obediently, the sheep stepped forth, its mind consumed by dread.
Lan. Merhaba.
Sana da. Yani ben niye öldüysem sadece bebeği basket topu olarak kullandım.
This is the end, beautiful friend.